Bir zamanlar, küçük bir köyde, Ali, Maya ve Tom adında üç cesur çocuk vardı. Kendileri köylerinde ihtiyaç duyan herkese yardım eden küçük kahramanlar olarak biliniyordu. Bir gün güneşli bir günde, ormandan bir yardım çığlığı duydular. Üç arkadaş, sesin kaynağını bulmak için ormana hızlıca koştu. Bir çalılığa sıkışmış ve kurtarılmayı bekleyen sevimli bir köpek yavrusu buldular. İkincisi düşünmeden, köpeği kurtarmak için birlikte çalıştılar. Uzun bir çabanın ardından, köpek yavrusu sonunda serbest kaldı ve mutlu bir şekilde kuyruğunu salladı. Köpek yavrusunu köye götürmeye ve ona bir yuva bulmaya karar verdiler. Köylüler, cesaret ve iyilikleri karşısında hayran kaldılar. Küçük kahramanları onurlandırmak için küçük bir kutlama düzenlediler. Kutlama sırasında köpek yavrusu sevgi dolu bir aile bulup evlat edinildi. Maya ve Tom, iyi işlerinin ve yolda edindikleri arkadaşların gururunu hissettiler. O günden sonra, ne zaman fırsat bulsalar başkalarına yardım etmeye devam ettiler. Beraber geçirdikleri her macerayla dostlukları daha da güçlendi. Köydeki herkes cesur yürekleri için küçük kahramanlara hayran kaldı. Ve böylece Ali, Maya ve Tom mutlu bir hayat sürdü, her zaman yardımcı olmaya hazırdı. Dostluk hikayeleri, köydeki diğer çocuklara ilham verdi. Ve böylece, küçük kahramanlar köylerinde sonsuza dek efsane oldular.